Tatlı yaşayan sonunda acı öldü. Ten kaydında olan canını kurtaramadı. Tatlı yaşamak ne? Haramı haram bilmemek. Heva hevesinin peşinde düşmek. Haram para, haram makam, haram mevki, haram kazanç, rüşvet, kayırmacılık, odur budur. Bütün hepsi de ne? Heva hevesini ilah edinmiş. Develer gibi yerde alıp gökte yiyor. Bu. Bu ne? Bu tatlı yaşıyor bu. Nerede çalgı orada kavga, nerede akşam orada sabah. Geceler bizim olsun, gündüzler sizin olsun. Tatlı yaşayan ne nasıl ölüyormuş? Acı ölüyormuş. Rabbim muhafaza eylesin. Ali İmran ayet 14. Kadınlara, oğullara, kantar kantar altın ve gümüşlere, besili atlara, hayvanlara ve ekinlere karşı duyulan aşırı istek insanlara süslü gösterildi. Oysa bunlar sadece dünya hayatının geçici malıdır. Varılacak güzel yer ise Allah'ın katındadır. Ayet-i kerimede açık, kadınlara, oğullara, kantar kantar altın ve gümüşlere, besili atlara, hayvanlara ve ekinlere karşı duyulan aşırı istek insanlara süslü gösterildi. O zaman heva ve hevesine uydun. Sen işte lüks araba süslü gösterildi, lüks evler süslü gösterildi. Sen bütün ihtiyacın olmadığı halde boyuna her şeyi haram demeden, yasak demeden biriktirdin de Allah biriktirdin. Oradan rüşvetler aldın, oradan bilmem neler aldın, oradan üçkağıtçılık yaptın, başka yerden beşkağıtçılık yaptın. Tabiri caizse köşeyi döndün kısa yoldan. Dünya hayatı sana süslü gösterildi. Sen de ona kandın ve tatlı yaşadın. Ama ölümün çok acı olacak. Acı öldü. Neden acı öldü? Çünkü o dünya hayatını haram helal bakmadan yaşadı. Hadis-i şerif Tirmizi'den, ölüp de pişman olmayan yoktur. Mutlaka herkes nedamet duyar. İyi yolda olan hayrını daha çok arttırmadığı için pişman olur. Nedamet duyar. Kötü yolda olan da nefsini kötülükten çekip almadığından pişman olur. Nedamet duyar. O zaman iki pişmanlık var. İyi yolda giden daha fazla zikretmedim, daha fazla Allah yolunda koşmadım, daha fazla hayır hasenet etmedim, daha fazla iyilik yapmam gerekirdi, daha fazla faydalı olmam gerekirdi, daha fazla insanlara faydalı işler içerisinde olmalıydım, daha fazla nefsimi terbiye etmeliydim, daha fazla insanlarla iyi geçinip Allah yolunda koşuşturmalıydım.
İyi yolda giden bunun pişmanlığını duyacak. Kötü yolda giden de tövbe etmediğine pişman olacak. O da diyecek ki tüh, bana söylediler, ahiret var dediler, hesap var, kitap var dediler ama ben kötülükten kendimi alıkoymadım. Ben haramlardan kendimi alıkoymadım. Ben milletin canını yakmaktan kendimi alıkoymadım. Ben insanlara haksızlık yapmaktan kendimi alamadım. Para tatlı geldi, adam ödeyemedim dedi, ben kolu çevirdim. O ağladı, ben kol çevirdim. O dedi ki olmaz, benim senden olmam lazım. Senin ciğerini sökercesine aldı senden. Haksız kazanç senden sağladı. Senin canını yaktı. Bir başkasının canını yaktın. Bir başkasının malına, namusuna, şerefine, haysiyetine göz diktin. Kalktın günahsız bir kadına tecavüz ettin. Kalktın elin kadınına, kızına tecavüz ettin. Tecavüz ettin. Kalktın başkasının malını çaldın. Başkasının malını üttün. Başkasının hakkını üttün. Gittin 3 kağıt yaptın, 5 kağıt ettin. Gittin birisinin evini bozdun. Gittin iftira attın. İnsanların hayatlarını bozdun. Gittin gıybet ettin. İnsanların hayatlarını bozdun. Gittin insanların aleyhinde laf konuştun. Onların hayatlarını bozdun. Eşini düşünmedin, çocuklarını düşünmedin, torunlarını düşünmedin. İftira attın ona. Bir de tövbe etmedin, tövbe de etmedin. Kendince bu mekanizmayı çalıştırdın. Sana dediler ki al bu 20 bin lira, bunun hakkında yanlış haber yap dediler, yaptın. Al dediler 100 bin lira sana, böyle bir haber yap dediler. Dizayn ettin masa başında, öyle haber yaptın. Bunların var ya mahşerde iki yakaları bir araya gelmeyecek. Amin. Gelmesin de zaten. Amin. Kalktın namuslu insanların namuslarını iftira attın. Namuslu insanın namusuna iftira atmak 7 büyük günah kebairden birisi. Ve tövbe etmedin. Helallaşmadın. Neredesin? Bir makamdasın, hükmediyorsun. Haksız hükmettin, hukuksuz hükmettin. İnsanların hakkını yedin. Araştırmadın, makamının yerine getirmedin. Tövbe de etmedin. En büyük pişmanlık sende. Ben zakirim dedin, zulmettin derviş kardeşe. Ben çavuşum dedin, zulmettin. Ben şeyhim dedin, zulmettin. Ben alimim dedin, zulmettin. Ben alimim dedin, gerçeği sakladın. Ayeti kerimeyi eğdin, büktün. Ben alimim dedin, senin cebine bilmem kaç bin dolar koydular. Kalktın dedin ki hadislerin bir kısmı sahih değil.
Sen ilahiyatı bitirdin, geldin hadis inkarcısı oldun. Gencecik çocukların beyinlerini yıkadın. Hadisler sahih değil dedin. Gencecik çocukların beyinlerini yıkadın. Allah'ın böyle ayeti olamaz dedin. Gencecik çocukların beyinlerini yıkadın. Mezhep neymiş dedin ya. Bunlar sonradan çıktı. Bidat bunlar. Mezhep diye bir şey yok dedin. Gencecik çocukların beyinlerini yıkadın. Şerden bir kapı araladın. Oradan kaç kişi geçtiyse hepsinden sorumlusun. Nereden helallaşacaksın? Geldin oturdun masaya, Kur'an ve sünnetin dışında bile bile konuştun. Benim nefsime. Nereden toparlayacaksın? Kalktın Kur'an ve sünnetten konuşan bir kimseye halkın içerisinde, insanların içerisinde onu küçültmek için bir sürü iftira attın. Çıktın hutbede de iftira attın. Nasıl helallaşacaksın? Pişmanlığın dik alasını yaşayacak. Herkes yaşayacak. O kötülükten el çekmedin. Pişmanlık yaşayacaksın. Ölüm hakkı ve hakikati, gerçekle yalanı meydana çıkaracak çünkü. Onu durduramayacaksın sen. Ölümü durduracak hiç kimse yok. Hiçbir şey yok. Ölüm seni yakalayacak. Ölüm seni yakalayınca da seni hesaba çekecek olan var. Hesaba çekecek olan var. Sen o hesabı çekecek olanın unuttun. Hesabı çekecek olanı es geçtin. Hesaba çekecek olanı sen olmayacak zannettin. Ama bir de insanların içerisinde Müslümanım diye dolaştın. O hesabı çekileceksin. Sen o kadına haksız yere gözünü şişirmenin hesabını vereceksin. Sen o çocuğa zulmetmenin hesabını vereceksin. Ben babayım deyip de çocuğuna zulmedemezsin. Küçücük çocuğu dövemezsin. Babasan babasın. Onun hesabını vereceksin. Ben anneyim deyip de çocuğuna zulmedemezsin. Onun hesabını vereceksin. Çünkü çocuk anne ve babasından hesap sorduğu zaman diyor. Anne ve babasının yakasından tuttuğu zaman, o derviş senin yakandan tuttuğu zaman, onu düşünmüyorsan hesap vereceksin.
Min zerreten hayran yara. Min zerreten şerren yara. Zerrece hayır yapanın hayrı karşılıksız değil. Zerrece şer işleyenin şerri cezasız değil. Sen tövbeyi de bıraktın. Neden? Kendini haklı gördün çünkü. Sen şeytanın yolunu tuttun.